Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sen Çal Kapımı dizisinin merakla beklenen yirmi üçüncü bölümüne saatler kaldı. Bugün günlerden Sen Çal Kapımı günü. Sizler için yepyeni birbirinden güzel videolar paylaşacağım arkadaşlar. Çünkü bugün yayın günü olduğundan paylaşımların da ardı arası kesilmeyecek. Ve takipte kalın, sizler için sürpriz görüntülerimiz var. Herkes akşamı iple çekiyor. Bakalım yeni bölümde neler yaşanacak. Bizleri muhteşem romantik sahneler bekliyor arkadaşlar. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Çünkü setten gelen görüntüler hepsi birbirinden güzel. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.